Merhaba arkadaşlar. Şimdi yeni bir video serisine başlıyoruz. Polinomlar konusu. dokuz ya da on tane videomuz olacak polinomlarla ilgili. Şimdi polinomlar on, şu anda onuncu sınıf konusu. Üniversite sınavında da işte bir iki tane soru gelir. Geldiği yıllarda var, gelmediği yıllarda var. Ama birinci kısım yani T Y T'de de soru çıkabilir. E, ikinci kısım Y K S'de de soru çıkabilir. Ama ağırlıklı beklenti Y K S ile ilgili soru. Şimdi bakın. Polinomlar aslında biz polinomların tanımı birinci kısım. Polinomlarda dört işlem ikinci kısım. Ee, ve polinomlarda kalan bulma. Üçüncü kısım ki en yağlı kısmı da üçüncü kısımdır. Ee, daha çok ekstra sorular üçüncü kısımda gelir. Şimdi önce bir konunun en önemli kısmı şunu sakın unutmayın. Her konuya başlarken bunu üç aşağı beş yukarı söylüyorum. Bir konunun en önemli kısmı giriş kısmı, tanımı. Eğer o konunun tanımını bilmiyorsanız soruları yapsanız bile ezber yapıyorsunuz demektir. Tanımı. Şimdi diyeceksiniz ki polinomlar ne işimize yarayacak? Polinomlar aslında bir ara konu. Ana konu değil. O yüzden polinomlar başka konuların içinde işimize yarayacak. Mesela atıyorum matematikte normal istatistikle ilgili, günlük hayatla ilgili bir soru çözerken polinomla ilgili bir denklem, bir işte çarpanlar ayırma kullanabiliriz. Ana kısmı belki gündelik hayatta işte bakkal amcanın kullanacağı bir şey değildir ya da mühendislerin kullanacağı bir şey değildir ama ara konu olarak kullanılırlar. Şimdi polinom dediğimiz olay ne? Poli lafı çok demek. Mesela poliklinik, çok klinik demek. Poli çoktan geliyor. Polinom da çok terimli demek. Yani birden fazla terimlerden oluşan aslında bir yapı. Ha şimdi mesela iğrenç bir espri. Bak çok terimli. Bak kaç tane terim var? Fatih Terim, Kızı Terim, öbür terim. Çok iğrençtim ya. Neyse aklıma gelmişken yapayım dedim. Şimdi dedik ki polinomlar çok terimli. Bak burada bir sürü terim var. Burada dikkat edeceğiniz şey her şey polinom olur mu? Her yazdığımız ifade polinom olur mu? Aa. Bir ifadenin polinom olması için hangi değişkene bağlıysa o değişkenin kuvvetleri doğal sayı olacak. Bak bu kime bağlı? X'e bağlı. X'in kuvvetleri, şuradaki kuvvetler ne olacak? Doğal sayı. Doğal sayı neydi? İşte sıfırdan başlayacak, sonsuza kadar gidecek. Katsayıları, katsayıları istediğiniz herhangi bir reel sayı olabilir. Mesela işte px kime bağlı şu anda? X'e. O zaman x'in kuvvetlerini kollayacağım. üç x kare artı dört x eksi bir. Bakalım bu ifade polinom mu? X'in kuvvetlerine bakıyorum. iki doğal sayı. Bir doğal sayı. Burada da aslında ne var? X üzeri sıfır var da x üzeri sıfır bir olduğu için yazılmaz. Bu gayet bir polinom.
Peki kime bağlı? X'e bağlı. Bakıyorum. dört bölü x artı x küp artı beş. Bu bir polinom mu? Şimdi diyeceksiniz ki hocam bak x, x'in kuvveti burada doğal sayı değil. Şu, şu formatta yazmanız lazım. Tren gibi yani. Bu dört x yukarı geçerse eksi bir olur. X küp artı beş. Yani şu formatta yan yana dizilişte x'in kuvvetleri, bütün kuvvetleri doğal sayı mı? Y, eksi bir değil. O, o yüzden bu ifade ne değil? Polinom değil. Mesela kime bağlıysa px işte x kare artı x artı yedi. Bu x yukarı git, gittiği zaman burada olduğu gibi x eksi bir şeklinde olacak. Bu ifade de polinom değil. Mesela y'ye bağlı şu anda değil mi? Y küp artı beş y kare artı dört. Bakıyorum y'nin kuvvetleri doğal sayı mı? Gayet doğal bunlar. Sıfırdan başlıyor sonsuza kadar gidiyor. Bu ifade mesela polinom. Bakın kime bağlıysa. Şimdi sıkı durun. Sürpriz. Bu polinom kime bağlı? Söyleyin söyleyin kime bağlı? X'e bağlı. X'e bağlı değil bak. Bak yine tuzağa düşüyorsunuz. Bu polinom x kareye bağlı. O zaman x karenin kuvvetlerini kollayacağım. X karenin kuvvetleri doğal sayı olacak. Mesela x üzeri dört, x kare artı dört. Bakıyorum bu polinom mu? X kareye benzetirseniz x karenin kaçıncı kuvveti? İkinci kuvveti. Bu x karenin birinci kuvveti. iki de bir de polinom. Yani doğal sayı pardon. Bu bir polinom. Yani o zaman ne? X kareye bağlıysa ikinin kuvvetleri olacak. iki, dört, altı. Mesela bak bir sürpriz daha. Bakıyorum. Kime bağlı? Heh, şimdi oldu. X'e bağlı değil. X küpe bağlı. X küpün kuvvetleri doğal sayı olacak. Yani üçün katları olacak. altı olabilir, üç olabilir. Bu x üzeri sıfır var ya burada. sıfır bütün sayıların katıdır, unutma. Ama beş olamaz. beş üçün tam katı değil. O yüzden burası polinom değil. Anladınız? Tekrar söylüyorum. Hangi ifadeye bağlıysa onu kollayacaksın. Mesela bak. Bu kime bağlı? Y'ye bağlı. X üzeri eksi iki artı y küp. Diyeceksiniz ki hocam bu da polinom değil. Y bu polinom. Niye polinom? Çünkü y'yi kollayacağım. Y'nin kuvveti doğal sayı mı? Do- doğal sayı. X'in kuvveti işte doğal sayı değilmiş. Bana ne? Ben kimi kolluyorum? Y'yi kolluyorum. Şimdi yine çok terimli terim ailesini geçtikten sonra şunu öğrendik. Polinom olabilmesi için kime bağlıysa onun kuvvetleri doğal sayı olacak. Şimdi diyor ki bir okuyun soruyor. İşte dört x üzeri on bir eksi n artı yedi çarpı x üzeri n eksi dört artı sekiz. İfadesi bir polinom olduğuna göre n'in alacağı kaç farklı değer vardır? Şimdi ne diyeceğim?
Polinom olması için on bir eksi n'in de doğal sayı olması lazım. N eksi dördün de doğal sayı olması lazım. Şimdi doğal sayı ne demek? Sıfırdan başlar. Mesela şuradan başlarım. Bunu kollayacağım. N yerine en az dört yazarım. üç yazarsam negatif olur. dört burayı da sağlıyor mu? Evet. yedi oluyor doğal sayı. beş yazarım. altı yazarım. yedi yazarım. sekiz yazarım. Burada sıkıntı yok. Bunlar zaten yok n yerine. dokuz yazarım. on yazarım. on bir yazarım ve dururum. Niye? Çünkü on iki yazarsam şurası doğal sayı oluyor. sekiz çıkıyor ama burası eksi bir oluyor. O yüzden patladım. Ha, ne yapacağım? İki tarafı da kollayacağım. Burası da doğal sayı olacak. Burası da doğal sayı olacak. E ne oldu şimdi? O zaman n'in alacağı değerleri sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Kaç tanecik? sekiz tanecik. Bu da böyle bir şeydi. Paylaşayım dedim. Şimdi yine aynı şey. Bu sefer kime bağlı? Y'ye bağlı. Y'nin kuvvetlerini kollayacağım. Bak katsayı değil kuvvet. Y'nin tepesindeki sayılar var ya. Onu kollayacağım. Bunun polinom olması için y'nin kuvvetlerinin on iki artı n bölü n'in de doğal sayı olması lazım. N eksi ikinin de doğal sayı olması lazım. Şimdi bakın şurayı hani e, daha çok mat birdeki sayılarda görmüşsünüzdür. Burada n yerine godozlama şu haliyle değer vermeyin. Hadi bir olur mu, iki olur mu, üç olur mu parçaladıktan sonra verin. Hani ben bunu on iki bölü n artı n bölü n diye yazıyorum ya. on iki bölü n artı bir. Burası zaten gayet doğal bir sayı. Doğal sayı olması için buranın da olması lazım. Şimdi diyorum ki n yerine hangi sayıları yazarım? on ikiyi bölen sayı. Çünkü doğal sayı olsun. Yoksa kesirli olur. on ikiyi bölen sayı ama n eksi ikinin de doğal sayı olması lazım. O yüzden hani bir yazamam. Çünkü bir eksi iki eksi bir doğal sayı olur. Ne yazarım en az? iki yazarım. on ikiyi de bölecek ya. üç yazarım. N eksi iki doğal sayı olur. on ikiyi de böler. dört yazarım. on ikiyi dörde bölünür. Burası doğal sayı. beş yazamam. on iki beşe bölünmez. altı yazarım. Bir de on iki yazarım. Çaktınız. N'in alacağı değerler toplamı. Niye negatifleri yazamıyorum? Burada patlıyor çünkü doğal sayı olmuyor. Doğal sayı sıfırdan başlayacak. Sonsuza kadar gidecek. Neyi soruyor? Bunların alacağı değerler toplamı. Kimse görmeden topluyorum. Buradan beş, dokuz, on beş, yirmi yedi. Çaktınız. Şimdi tamam, polinom olma şartını gördük. Dedik ki polinom olması için hangi değişkene bağlı ise o değişkenin kuvvetleri ne olacak? Doğal sayı olacak. Şimdi peki polinomu biraz daha tanıyalım. Şimdi polinomun şu x'lerin başındaki sayılar var ya, sabit terim de dahil olmak üzere. Onlara biz katsayı diyoruz. İşte a n, bir, bir sonrası a n eksi bir, böyle böyle. Bunlar sadece sembol. Derecesi en büyük kuvvet. Yani x'in tepesindeki en büyük derece neyse ona biz derece diyoruz. Ve şöyle gösterilir. Derece px. Kim eşit? N'e.
X'in tepesindeki, hani polinom x'e bağlı olduğu için diyorum. Y'ye bağlı olsa y'nin tepesindeki diyeceğim. Baş katsayı şu demek değil arkadaşlar. Aslında en baştaki katsayıdan geliyor bu ama şöyle yazabilirler. Adam tuzağa düşe, düşürebilir. dört x eksi x küp yazdım. Kim ne der? Şöyle demeyin hocam işte en başta dört var, baş katsayı odur. Değil. Baş katsayı en büyük derecenin katsayısı A N. Burada en büyük derece hangisi? üç. Onun katsayısı. Yani buradaki baş katsayı kim? Eksi bir. Yani yerleri değiştirip yazabilir. Siz tanıma bakacaksınız. Sabit terim yanında x olmayan, y olmayan ya da işte e, değişken olmayan terim. Burada mesela sabit terim var mı? Yok. E, matematikte yok diye bir şey diyemezsiniz. Olmayınca ne oldu? sıfır. Burada sabit terim ne? A sıfır. Bu sadece bir sembol. Şimdi bakın. Sabit terim lafı henüz açılmışken, hani siz az önce dediniz ya iğrenç espri diye duyar gibi oldum. İğrenç espriden daha esprisi var. Bak bunlar sabit olan terim. Burada sabit terim bu. Bu da hareketli terim. Bak bu daha iğrenç değil mi? Bak hareket ediyor. Yürüyor. Şimdi burada bir şeye dikkat edin arkadaşlar. Mesela Px polinomu. Yalnız gülmeden, terime bakmadan, tamam mı? dört x eksi x üzeri yedi artı dört. Şimdi diyorum ki polinomun derecesi. Polinomun derecesi ne? En büyük. X'in tepesindeki en büyük sayı yedi. Baş katsayı o yediyi nereden aldıysan onun katsayısı eksi bir. Sabit terim ne? Sabit terimde şurada yanında x olmayan terim dört. Polinom iki değişkene bağlı olabilir. Sıkı durun, bakın burası çok önemli. Şimdi iki değişkene bağlı. İki değişkene bağlı olunca ne yapacağım? Şu toplama çıkarmayla ayrılan öbekler var ya arkadaşlar. Oradaki x'lerin y'lerin üstlerini toplayacaksın. Mesela burada x'in üssü kaç? bir. Burada bir. Bunları topladığınız zaman buradan derece iki geliyor. Burada y'nin üssü beş. X var mı? Y. Burada x'in üssü iki. Y'nin üssü kaç? bir. Topladığın zaman üç. Şimdi derece hangisi? Derece işte o en büyük kuvvet. Kaç? beş. Baş katsayı. Baş katsayı da bu y üzeri beş, hani beşi nereden aldım? Buradan onun katsayısı. Sabit terim sıfır. Yok yani. Buna dikkat edin. Yani iki değişken de olabilir. Mesela bir örnek vereyim. Bir tane daha vereyim.
altı çarpı y üzeri beş artı dört x y artı iki. Şimdi bunun derecesi ne? Şimdi x'ler y'ler kaç öbek var burada toplama çıkan? üç tane. Burada x ile y'nin toplamı kaç? on bir. Burada x ile y'nin toplamı iki. on bir daha büyük bence. Bu polinom derecesi on bir. Peki baş katsayı bu on biri nereden aldıysa onun katsayısı üç. Peki sabit terim? Sabit terim yanında x de y de olmayan zavallı sayı. Şuradaki sayı yani. Bu da iki. Şimdi geldik polinom çeşitlerine. Birincisi arkadaşlar sabit polinom. Adı üstünde sabit sayıdan oluşuyor sadece. Ama bu sabit sayı sıfır olmayacak. Çünkü sıfır olunca başka bir polinom oluyor az sonra. Mesela ne olacak? Sabit fonksiyon gibi aslında. Px eşittir dört. Px eşittir kök üç. İstediğimiz reel sayı olabilir. Px eşittir atıyorum eksi üç bölü yedi. İstediğimiz sayı olabilir. Şimdi arkadaşlar buradaki fark ettiniz mi? Az önce x mix dedim ya, Siri bağlandı. Şimdi buradaki sabit terim olması için oradaki x'lerin y'lerin katsayılarının ne olması lazım? Sıfır olması lazım. Sadece sabit sayı kalsın. Mesela bu polinom sabit polinom olduğuna göre sabit polinom olması için x kare olmamalı. Bunun katsayısı sıfır olacak. X'li terim olmamalı. A artı b eksi beş sıfır olacak. Sadece sabit sayı olabilir. Şurası olabilir. Peki buradan a kaç çıkıyor? iki. Peki a iki ise yerine yazayım. Hani b iki, b eksi üç oldu yani iki ile eksi beş sıfırdan b'de kaç çıkıyor? üç. Peki polinomu bul diyor. A yerine iki yazınca burası gidiyor. Zaten gitmek zorunda. B yerine üç, A yerine iki yazınca burası da gidiyor. Gitmek zorunda. Ne kalıyor? iki A artı B. A neydi? iki. iki kere iki dört, üç. Yani Px polinomu yedi eşit. Aa, zaten burada x olsaydı yanlış yapmışım demektir. Tekrar söylüyorum. Yanında x olmayan terim ya da y'ye bağlıysa y olmayan terim. Ne yapacağım? Bütün x'lerin y'lerin katsayılarını sıfır eşitleyeceğim. Ne zaman? Sabit polinom diyorsa. Peki sıfır polinom? Sıfır polinom direkt sıfır eşit olacak. Yani sabit sayı üç, beş de olmayacak. Sıfır olacak. Yani aslında sabit polinomun özel bir durumu. Şimdi burada bir şeye dikkat edin yalnız arkadaşlar. Sabit polinom. Şunun yanındaki x'in derecesi aslında kaç? sıfır. Yazılmaz. Buradaki x'in derecesi sıfır. Yazılmaz. Burada en son bulduğumuz x üzeri sıfırdır. Yazılmaz. Yani bu şu demek. Sabit polinomun derecesini sorarlarsa nedir? Sıfırdır. Derece sıfır. Yok çünkü. Peki sıfır polinom ne? Sadece sıfır eşit olacak. Yani bu şundan da olabilir. Belki bu sıfır çarpı x üzeri beş artı sıfır çarpı x üzeri yedinin sonucu. Çünkü sıfırla bütün sayıları çarparsan sonuçta kaç oluyor? sıfır oluyor. Ha, burada o zaman şöyle bir şey var. Siz bu sabit polinomun derecesi sıfırdır diyebilirsiniz ama sıfır polinomun derecesi sıfırdır diyemezsiniz. Sıfır polinomun derecesi belirsiz. Niye?
Çünkü sıfırla kimi çarptığını, hangi dereceyi çarptığını bilemezsin. O yüzden şunu sakın unutmayın. Sabit polinom derecesi sıfırdır ama sıfır polinom derecesi belirsizdir. Şimdi peki sıfır polinom olması için bütün katsayılar sıfır olacak. Deminkinden farkı, sabit polinomdan farkı sabit terimde sıfır olacak. Yani x'in katsayısının sıfır olması yetmez. Şu katsayı sabit terimde ne olmak zorunda? Sıfır olmak zorunda. M buradan kaç olacak? dört. M yerine dört yazayım. dört tane eksi sekiz eşittir sıfır. N de buradan kaç oldu? iki. Ne diyor amcam? iki m yani sekiz artı n yani iki. Buna da halk arasında ne diyorlar? on. Bay bay.